Azerbaycan Elaziz Kardeşlik Derneği üyeleri iftar ve Nevruz Bayramı kutlaması dolayısıyla bir araya geldi.
Işığı biri de bizim olsun.
Azerbaycan Elaziz Kardeşlik Derneği üyeleri iftar ve Nevruz Bayramı kutlaması dolayısıyla bir araya geldi. Azerbaycan Elaziz Derneği Başkanı Reyhan Balık, Ramazan ve Bahar'ın müjdecisi Nevruz'un önemine değindi.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoş gelmişsiniz siz de, herkes. Bugün bayram bayrama karışır. Hem Ramazan ayıdır, güzel müqəddəs ayımızdır. Aynı zamanda da Novruz bayramıdır. Azərbaycanlılar Novruz bayramını çok böyük kutluyor. Çünkü təbiətə bahar gəlir, Novruz gəlir, yaz gəlir, elimizə şənlik gəlir. Bizim Azərbaycanda gözəl adətlərimiz var. Novruz bayramında səməni cücərdərik, şəkərbura paxlava yaparıq. Bugün biz bu adətlərimizi qoruyub saxlamışıq. Elazığda olan, dərneyin üzvləri olan bütün Azərbaycanlılarımız bugün bizimlə bərabər bayramı keçirdik. Xoş gəlib hər kəs evlatlarımızla bərabər. Bu bayramda hər salı günləri bizdə çarşamba axşamı deyiliyor. O günlər Türkiye'de ise buna cəmirə düşüyor. Yani bir çarşamba, ot çarşambası, digər hava çarşambası, su çarşambası deyiliyor. Her ikinci gün ve axır çarşambadan sonra ise bayram oluyor. İslam dünyasında da yeni yıl 20'si gecesinden 21'ine geçen günü oluyor. Yılımız o zaman yenileniyor. Çünkü təbiət uyanıyor. O yüzden biz bugün bütün Azərbaycanlılarla hem iftar süfrəsi açırız, aynı zamanda da Novruz bayramımızı kutluyoruz.
Konuşmaların ardından Nevruz kutlaması coşkuyla gerçekleştirildi.